Sevgili başkanım, kıymetli eşleri, değerli belediye meclis üyelerimiz, kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bize bugünü tertip eden başkanımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Kadınlar Günü vesilesiyle birçok programa dahil oluyoruz. Bu hem gurur verici bir olay, bu kadar takdir görmek güzel bir duygu hepimiz için. Fakat Kadınlar Günü'nü anarken hiçbir zaman şiddet içerikli anlaması taraftarı değilim. Her zaman e, dinimizin kadınlara verdiği önemi, e, değeri e, dile getirme taraftarıyım. E, zaten bizler çok güzel bir dinin mensupları ve çok güzel bir e, Türkiye gibi bir e, memlekette doğmuş insanlarız. E, bu vesileyle e, hepinizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Başkanımıza da bizi burada buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum.
on iki Şubat ailesi maşallah geniş bir aile. Doğrusu bundan da mutlu olmak istifa, yani mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Çünkü bir aile ne kadar geniş olursa o kadar bereketli olur. Dünyanın bütün ülkelerine bakın, kadınların en kıymetli olduğu yer ülke ya da Türkiye'dir. Bundan emin olun. Allah için bundan emin olun. O medeni dedikleri, uygar dedikleri ülkelerdeki kadınların halini gördüm ben. otuz beş derece, kırk derecede kadınları Amerika'da asfalt dökme çalışmalarında çalıştırırlardı. Onların adını da uygarlık dediler. Aileleri kalmamıştı emin olun ki. Çocukların aileleriyle bağları kalmamıştı. En büyük korktukları şey de şu, yaşlanırsak bizi bir tarafta atarlar diye korkarlar. Çünkü yaşlandıkları zaman onları bir huzur evine atarlar, kimse gelip bakmaz. Ama bizim aile hayatımız, bizim kadınlara verdiğimiz değer çok farklıdır. Bizdeki en büyük mükafat nedir? Cennettir. Cennet nerededir? Analarımızın ayakları altındadır. Kadınlara değer veren başka bir medeniyet, bu kadar değer veren başka bir medeniyet Allah için yoktur. Ama bize onlar medeniyet derler. Aile hayatları kalmamıştır. İşte boyfriend derler, girlfriend derler. Aile dışı yaşarlar maalesef. Ona da toplum derler, uygarlık derler. Öyle bir uygarlık olmaz. Uygarlık aileyle olur. Geçmişinize sahip olmakla olur. Büyüklerinize sahip olmakla olur. Onun için o uygarlık dediklerine çok fazla emin olun ki kanmayalım. Bizim uygarlığımız, bizim medeniyetimiz onların çok üstünleri, çok üzerindedir.
Gerçekten de, gerçekten de kaybetmemiz, kaybetmememiz gereken çok önemli bir özelliğimiz, hasletimiz var. Nedir o? Edebimizi kaybetmeyeceğiz. Hani diyor ya Peygamber Efendimiz, Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi diyor. Yani beni diyor Rabbim terbiye etti, edeplendirdi. Ne kadar güzel terbiye etti, edeplendirdi diyor. En büyük sermayemiz edebimizdir. İnşallah edebimizi kaybetmeyeceğiz. Ve o edeple güzel aileler kuracağız inşallah yani. O edeple o güzel ailelerden bu ülke için, bu ülkenin geleceği için çok güzel nesiller olacak inşallah. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Ailelerinizle beraber, evli olan tabii ev kardeşlerimiz çocuklarıyla beraber, babalar anneleriyle beraber, bekar olan kardeşlerimize de inşallah en kısa zamanda evlilik nasip etmesi dileğiyle Cenab-ı Hak'tan hepinize mutluluklar diliyorum. Güzel günler diliyorum. Zihnimiz de inşallah gönlümüz de aydınlık olsun diyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum. Gününüzü de kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Boyuna fotoğraf çekiyorsun, bir şey yok.
Şöyle.
Evet, teşekkür ederim.